Bir zamanlar, uzak bir köyde hızlı ve gururlu bir tavşan ile yavaş ve sabırlı bir kaplumbağa yaşarmış. Tavşan, kendisine güveniyle ünlüydü ve herkesin onu takdir ettiği bir hızla koşardı. Kaplumbağa ise yavaş adımlarıyla bilinirdi ama asla pes etmezdi. Bir gün tavşan kaplumbağaya, "Ben seninle bir yarış yapalım mı?" diye sormuş. Kaplumbağa, sakin bir şekilde kabul etmiş. Köy halkı arasında bu yarış büyük bir merakla bekleniyormuş. Yarış günü gelip çatmış. Herkes yarışı izlemek için toplanmış. Başlangıç çizgisinde tavşan ve kaplumbağa hazır durmuş. Yarış başladığında tavşan hızla ilerlemiş ve kaplumbağayı geride bırakmış. Tavşan kendini çok güvende hissetmiş ve biraz dinlenmek için bir ağacın altında uyuyakalmış. O kadar derin uyumuş ki saatler geçmiş. Bu arada kaplumbağa sabırla ilerlemiş ve tavşanı geçip bitiş çizgisine ulaşmış. Sonunda tavşan uyanmış ve bitiş çizgisine doğru koşmaya başlamış ama iş işten geçmişti. Kaplumbağa yarışın galibi olarak karşılanmış. Herkes şaşkın bir şekilde kaplumbağanın sabrının ve azminin gücünü görmüş. Bu masal, sabır, azim ve dikkatin önemini anlatır. Her zaman en hızlı olan kazanmaz, bazen en sabırlı olan galip gelir. Abone olun, devamı gelsin.